Kapı var aşağısı.
Kapı çıktı, kapı çıktı, kapı çıktı.
Kapı dönüyorum kapıyı.
Gri var.
Gri sarı kutu. Bir daha var.
Tek abi
Gri.
Herkese merhaba arkadaşlar. Siyah Sancak'la çok güzel bir maç yaptık. Çok da eğlendik. Gayet de çekişmeli bir maçtı. Ve o maçın güzel videosunu izlemeye hadi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk abicim.
Hoş bulduk.
Ben bu ekibi dağıtacağım artık ama. Çok sağlam maçlar çıkıyor, olmuyor böyle.
Secure the bomb sites.
<laughs>
Dağıtalım ya.
A'ya çıkıyorum ben.
Kısa Bizimki kısa.
Atıyorum, çekiliyorum. Attım, çekildim. yedi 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 geri kaç Neşet abi.
Gri vardı bir tane. Gri var.
Bir tane mavi.
Alt bakın.
Zula win.
Helal.
Bravo beyler.
Ya.
Secure the bomb sites.
Tut tut tut.
Triplere girdim ya. Asist yazdı iki tane. <laughs> Kill varken.
Bir tane çıktı öldü.
Tamam. Güzel.
Alt bak alt bak alt bak.
Alt ben de. Alt bakıyorum. Alt bakıyorum.
Kapı kapı kapı.
Dördüm var, ona göre oynayayım. Bomba yedim ağzıma.
Tamam. Çamaşırdayım.
Ya beş lira var.
Nerede?
Manav manava geçti.
Mavide de var beyler.
Gittim var mı lan? Birisi var. beş can manav, beş can manav.
Ay ne botladım ben. Tamam, acele etme, gelsin.
User disconnected from your channel.
Bir kişi alta gir. Kontrolü al.
Helal.
Bravo.
Zula win.
Arkadaşlar bunu da belirtmek istiyorum. Önceki Kulüp Lion ekibimizi geri toplamaya başladık.
Secure the bomb sites.
Kulüp Lion olarak çok güzel projelere el atacağız beyler.
Abi şey mi, Hamza mı karşımızda bizim?
Ne?
Aynen şu bitmek iksiri var ya.
Hı hı.
Evet.
O mu? Tamam.
Kısa rush yap bizimki.
Kapı geçti.
Tamam, maviydi.
Kısa kısa kısa.
Yedi bir tane mavi.
Bravo. Nereden? Alt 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 alt.
Alt mer.
Hay abi.
Alt.
Kız.
Yardım.
Mer. Kapı çıktı.
Bravo Burak.
Helal.
Zula win.
Helal.
Helal.
Süpersiniz beyler.
Keşke koruyaydım ben ya.
Zaman bitti lan.
Halit Allah selam versin.
Secure the bomb sites.
Vallahi güzel maç geçecek ha. Ama buradayız.
Valla belli ama şimdi bir yer benim dikkatimi
El vermememiz lazım işte. Burada el vermememiz lazım.
Alt var, alt var. yetmiş üç canı var, geri gitti.
Tamam, kapattım altı.
Öldü alt.
Helal.
Yakın alalım şurayı.
Oo vurdu beni, alttan vurdu herhalde ya da üstte mavide. Tam göremedim, arkamdan yedim.
Tamam ben alt ineyim.
Yine vuramadım Allah.
Gelmiş ya. Çamaşır.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Basacağım mecbur.
Tarafı dikkat.
Arkanda olabilir mi?
Haydi kaçırdım.
Gladio win.
Kötü kaldım ya. dört varmış bir de.
İki A, iki A yapalım, biri aşağı atasın ya da fark etmez.
Secure the bomb site.
Tamam ben ağa çıkıyorum. Sen aşağı atla, arkandayım ben.
Tamam.
Ben diyorum ben hiç.
<laughs> Var.
<laughs>
Alt var, alt var. Geri kaçtı.
Oo. Aşağıya bak da ama kaçmasın.
Aşağı ben de tamam atla.
Kapı çıktı, kapı çıktı, kapı çıktı.
Aşağısı var, aşağısı. Bu dönüyorum kapıya.
Gri var.
Gri sarı kutu. Bir daha var.
Yok daha gel.
Gri.
Helal.
Aldım.
Hop çamaşır.
Aç çamaşır.
Çamaşır mı?
Çamaşırda adam.
Çamaşır.
Bekle beraber gideceğiz bekle. dört canım var.
Helal.
Helal.
Zula win.
Bravo beyler.
Abi yanlış anlamayın da sülük gibi yapıştırdı adam be.
<laughs>
Secure the bomb site.
B gittim.
Arkadaşlar terbiyeli bir şekilde.
Evet.
Aynen.
Karşıdakiler benim kardeşlerim.
Tamam okey.
Sıkıntı yok abi. Senin kardeşlerin bizim kardeşlerimiz.
Ya kısa.
Tamam. Tara kasayı.
Öldü, bir tane daha kapı çıktı.
Kapı gri geçti. Gri öldü mü?
Aa vuramadım bir türlü. Geri oynadım.
<laughs>
Bravo.
Çok tuhaf bir şey oldu orada ama.
Altta mı gördüm sanki? Altta gördüm.
Alttaysa giriyorum.
Alt yok.
Mavi ses verdi sanki. Mavi mavi.
Mavide.
Mavi bir.
Tamam, güzel.
Zula win.
Bravo beyler.
Helal.
Benim aim'im kaymıyor ya, niye öyle oldu?
Kanka yayındasın ya, heyecanlanmışsındır.
Secure the bomb site.
Sen Murat başımın belasısın.
Var son.
Ağa çıktım. Aşağı atlıyorum ben direkt.
Rush yapıyorum. Gri bombası at.
Ah be.
Aldım ve geri çıkıyorum beyler.
Tamam B sende mi?
Dur ben bir mavi atayım. Mavi var mı Burak?
Vuruyorum abi.
<laughs> Vuruyorum abi.
<laughs>
<laughs> Lan lan olsun. Bu arada siyah sancak çok fena çıkış yapmadı mı birinci sıra için beyler?
Aynen. Bayağı iyi kastı.
Yani arkadaşları gerçekten ben tebrik ediyorum.
Hani bir T S'ye yüz kişi toplamak gerçekten bir başarı yani.
yirmi yirmi canı var.
Ve nerede abi?
Öldü bir tane şey, o da öldü. <laughs> Söyleyemeden gitti.
Zula win.
<laughs>
Bir de arkadaşlar Ağla logosu olan varsa yani spreyi
Secure the bomb site.
Ha, aynen bir bir şey var.
kesinlikle basmasın. Rica ediyorum.
Abi ben de bebede pistten alalım varmış. Benim çar değil ya.
Onu yine de basmayalım biz.
Yok abi. Ben zaten şey basmıyorum ya.
Ben kısa rush yapıyorum. Gri bombası attım.
Tamam, ben mavi attım. Yemedim abi.
Gri geçti. Gri geçti.
Ben de yedi. Ah vurdu. doksan dokuz canı var adamın.
Tek yemedi. Abi büyük
Haydi yetmiş bir B girdi ikinci mavi.
Ay.
Helal.
Gladio win.
Bravo.
tek yemedi ya.
Amına kodumun lavuğu seni. Ne?
Neyse F üç F üç <laughs> F üç'e atanmış tuş.
Secure the bomb site.
Alt geçmişsiniz ya. Abi alt atlamayın, adam taktik oynuyor. Oradan kesiyor. Yani her türlü ölürsünüz. Kesin yeter.
Griydi, griydi, griydi.
Alt var, alt var, alt var, alt var.
Buraya öldüm. Nerede abi var?
Aa, vuramadım ya alt. Geri döndü. Ortaya üste bakıyor şu an.
A kapı. Allah kahretsin ya. Gri geçti.
Gri'de biri. Alttaydı diğeri.
Küçük mü? Ha tamam.
Tamam.
Helal.
Zula win.
Bravo.
Helal Burak, iyi oynuyor.
Half time.
Kar, karbon mu attı?
Yok abi.
Yok abi.
Switching the roles.
Burak açılıyor.
Şimdilik beyler, beyler şöyle yapalım. Sakin oynayalım ama ayrılmadan oynayalım.
Basalım ya direkt.
Plant and explode the
Gel.
Tamam işte onu diyorum.
bomb.
A basalım.
Abi bu çok rahat gireriz burada.
A basalım hemen.
Alttan giriyorum. Öne bıraktım bir tane galiba.
A bas.
Yok tamam, alttan giriyorum.
Tamam.
Ben abi bomba atmayacağım. Ne bileyim.
Ben
Atın arkamdan bombaları. Oy öldü. Geri gir.
tamam, ikinci mavi değildi.
Nerede abi?
Abi yakın yirmi sekiz, kısa yirmi sekiz sol.
Bir tane gri şey bir
Bravo Murat.
Tamir Helal.
Zula win.
Helal arkadaşlar, bravo.
Helal.
Bıçak gidiyordu.
Plant and explode the bomb.
<laughs> Lan maske yazdı abi.
Hmm.
<laughs>
iki sıfır iki atıyor musun? Tamam. Mavi atıyorum. Mavi iki tuttu.
Uh, uh, uh.
Kısayı kapatıyorum.
Kısa var. Tamam.
Kapattım bir dakika.
Kaçtım, on beşim var.
Kısa iki. Kısa iki.
Kısa bir düştü.
Yalan attım.
Tamirde biri.
Abi bir durun, adam görmedim ya.
Tamir tamir.
B kurayım mı yoksa alacak mısın?
Ya Burak'cığım biz seni düşünüyoruz kardeşim, sen yorulma diye yani.
Ay adamsınız var ya.
Lan tamirdeymiş ya. Bravo.
<laughs> Onu da ben alayım bari abi.
Zula win.
İftar geçti sor mu yazayım? İyi hadi tamam. Dur.
Alttan yazın da
Plant and explode the
Dalıyorum ya.
şey e- Enter bug'a girmiş yazın ya.
bomb.
Abi adam ödümü patlattı.
Öleceğim abi, öne gitme bilmiyorum.
<laughs>
Bir dakika ben geleceğim.
Abi Amer, Amer.
Ay iki tamir var. B, B iki tamir. İki A'da tamir içi. B'ye gidin.
Ya.
O da orada. B kur abi, garanti oynar.
Tamirdeymiş abi. Tamir dikkat.
Tamam.
Tamir mi sonunda?
Kurma kurma kurma.
Bir dakika. Bir dakika.
Bomb planted.
Bir tane bir var çünkü.
Hamza kaldı ha.
Megason mu?
Vaa!
Bu şaka abi. <laughs>
Nerede?
Altta galiba, dikkat et. Info yüzde yüz değil ha.
Bıçak bıçak istiyordu ya.
Zula win.
Bıçak istiyordu o.
You win.
Vallahi abi ben görmedim ki bıçağı.
Allah.
Vallahi bıçağı görmedim ben.
Neyse. Güzel maçtı beyler.
Elinize sağlık. Bunları koyayım mı Ferdi abi?
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Ferdi abi.
Güzel bir maçtı. Siyah Sancak boş bir takım değil arkadaşlar.
Videoların arkasına tamam mı? Telifsiz abi, tamam mı?
Farkındayım.
Telifsiz bir müzik az bir şeyle bak.
Ama gerçekten çok eğlendik ve güzel bir galibiyet aldık.
Az bir kısık sesle kalsın arkada.
Kaç?